Kâfirlerin ve bid'at ehlinin iyilikleri. Sual: Kur'an'da zerre kadar hayır işleyen sevabını, zerre kadar şer işleyen de cezasını görür denirken, kafir Müslüman, salih, fasık ayrımı yapılmıyor. Salih, fasık, bid'at ehli ve kafir ayrımı yapmak doğru mudur? Cevap: Elbette doğrudur. Yapılan iyilik ve ibadetlere sevap alabilmek için önce iman şarttır. İmansız amel makbul değildir. İmanın da düzgün olması, yani ehl-i sünnet itikadında olması şarttır. Bid'at ehli, ahirette yaptığı ibadetlerin ve hayır hasenatın sevaplarına kavuşamaz. Türkiye'de oy kullanma yaşı 18'dir. Milletvekili seçilme yaşı 25'tir. Şimdi 17 yaşındaki bir gencin 18 yaşındaki gençler oy kullanıyorlar da ben niçin oy kullanamıyorum? Bu ne adaletsizlik demeye hakkı var mıdır? 20 yaşındaki bir gencin de 25 yaşındakiler milletvekili adayı olurken ben niye olamıyorum demesi normal midir? Bir avukatın bana niçin doktorluk yaptırmıyorlar demesi, bir doktorun da bana niçin avukatlık yaptırmıyorlar, böyle adalet olmaz demesi normal midir? Birçok ülke pasaportu olmayan kimseyi geri çeviriyor, ülkesine koymuyor. Pasaportsuz birinin herkes gidiyor, beni niye koymuyorlar, bu ne adaletsizlik demesi elbette yanlıştır. Dinin sahibi de Allahü Teala'dır. Kuralları koyan O'dur. Birkaç ayeti kerime meali şöyledir. Kâfirlerin faydalı işleri fırtınalı bir günde rüzgarın savurduğu küller gibidir. Ahirette o işlerin hiç faydası olmaz. İbrahim Suresi 18. ayeti. De ki, size en çok ziyana uğrayanları haber verelim mi? Onlar dünya hayatında iyi işler yaptıklarını sandıkları halde çabaları boşa giden kimselerdir. İşte onlar Rablerinin ayetlerini ve ona kavuşmayı, dirilmeyi, hesabı, ceza ve mükafatı inkar eden, bu yüzden amelleri boşa giden kimselerdir. Onlar için kıyamet günü hiçbir terazi tutmayız. Yani iyilikleriyle kötülüklerini ölçmeyiz, çünkü amelleri boşa gitmiştir, tartıya girecek makbul şeyleri kalmamıştır. Kehf Suresi 103, 104, 105. ayetler. Kâfirlerin iyi işleri engin çöllerde görünen seraba benzer. Susayan kimse onu uzaktan su sanır. Ama yanına varınca umduğunu bulamaz. Nur Suresi 39. ayeti.
Allahü Teala'nın nimetleri, iyilikleri her an insanların iyisine, kötüsüne, kafir, Müslüman herkese gelmektedir. Herkese mal, evlat, rızık, selamet ve her iyiliği ayrım yapmadan göndermektedir. Çalışanın emeğini zayi etmemektedir. Mal sahibi, sıhhat sahibi, evlat sahibi, rızık sahibi çok kafir vardır. Kafirlere yaptıkları iyiliklerin karşılığı dünyada verilmektedir. Bir ayet-i kerimenin açıklamalı meali şöyledir. Görüşleri kısa, akılları eksik olanlar, ahireti düşünmeyip her iyiliği, şöhret, mevki ve hürmet gibi dünya rahatlıklarını ve lezzetlerini kazanmak için yapıyor. Bu yaptıklarının karşılıklarını dünyada kendilerine tamamen verir, umduklarından birini esirgemeyiz. Bunların ahiretteki kazançları yalnız cehennem ateşidir. Çünkü iyiliklerin karşılıklarını almışlardır. Alacakları yalnız bozuk niyetlerinin karşılığı olan cehennem ateşi kalmıştır. Hırs ve şehvetleri için, gösteriş için yaptıkları iyilikleri ahirette kendilerine yaramayacak, bunları cehennemden kurtaramayacaktır. Hud Suresi 15. Ayeti. Bununla beraber dünyada herkese iyilik etmiş, cömert kafirle, herkese zulmetmiş bir kafir aynı cezaya çarptırılmayacaktır. Cehennemin 7 tabaka olması da bunu göstermektedir. Bir münafıkla, bir mürtetle, dünyada iyilikleri görülen kafirler aynı yerde azap görmeyecektir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Kıyamette en şiddetli azabı zalim hükümdar görür. Zalim değilse, cömertse, insanlara iyilik etmişse, zalime göre daha hafif azap görür. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Allahü Teala cehennem bekçisine cömert kafir için bunu cömertliği derecesinde hafif yere koy buyurur. Neticede herkes yaptığı iyiliğin de kötülüğün de karşılığını görür. Fasık Müslümanlar, yani itikadı ehli sünnet olup da günah işleyen Müslümanlar, kafirler gibi değildir. Ancak onların günahları sevaplarından çok olursa, onlar da zarara uğrayanlardan olur. Sevapları çok olursa cennete gider. Ehli sünnet ve ihlaslı kimsenin işlediği sevaplarsa çok değerlidir. Bir hadis-i şerif meali şöyledir. Yemin ederim ki bir kimse Uhud dağı kadar altın sadaka verse, eshabımdan birinin bir avuç kadar arpa sadakasının sevabına kavuşamaz. Eshab-ı kiramın imanları çok kuvvetli ve ihsanları çok fazla olduğu için böyle sevaplara kavuşuyorlar.
Eshab-ı kiramdan bazıları diğerlerinden daha yüksektir. Bunun için Hazreti Ebu Bekir'in verdiği bir avuç hurmanın sevabıyla diğer sahabeden birinin verdiği bir avuç hurmadan alacağı sevap arasında dağlar kadar fark vardır. Bir fasık Uhud dağı kadar altın sadaka verse, salih Müslümanın ihlasla verdiği bir avuç arpadan değerli olamaz. Bid'at ehlinin ise hiçbir iyiliğine sevap verilmez.